Dedim Erdoğan ben dedim ölüyorum, ben böyle dedim düğün salonuna gidemem dedim. Bu beni gülüyor. Girdim bir daha kuaföre içeri, dedim kızım abi nasıl çok mu büyük? Bunu herkes takayım bu kiprikleri. Nasıl? Yakışana yakışıyor bak, saygım var. Tabi bana da yakışmaya demedim de çok tuhafıma gitti. Dedim kızım abi bunları ne yapacak? Çıkarın dedi. Abla yapıştırdık onları, bozulacak makyajın dedi.
Küçülteyim onları, keseyim, keseyim onları dedi.
Küçüldüğüm bunları dedi. Kesti onları, yaptı benimkilerin boyunda. E dedim aynı oldu benimkinin aynısı. Ha bunun yükünü mü taşıyacağım dedim. Ya çıkarım gözümden.
Ama abla şimdi de bunların ne yapacağız daha dedi.
Evet, dedim parasını al kızım dedim. Bunlar benim gözümden çıkar dedi. Abla dursun yakıştı sana ya dedi. Vallahi çok güzel oldu. Dedim alayım mısın almayayım mısın? Benim canımı sıkma. Ha bu Buruk Kobel tarafında da bir kuaför. Baktım ha buradan takma kirpiklerin ucu kalkmış havayı. Ha böyle yatı duruyorum. Hep bozdum gözümün makyajını. Buradan onu usulla tuttum attım. Bunu buradan tuttum attım. Dedim oh bir daha da bu hatayı yapar mıyım? Allah'ım sana çok şükür. Ha böyle ha böyle.
Göz kaş, e, göz ki, e, şeylerini güçlendirici abi fitness yapacak. Aç kapat, aç kapat, aç kapat.
Ben aya ben var ya günde kaç tane yorum kaldırıyorum. Sevgi Sandal ablam dedi bana Filiz daha kaldırma yorumları dedi. Biz onları burada görmek istiyoruz. Her videomun altına aynı kişiler bak başka hesap açaylar. Her videomun altına en aşağı yirmi yorum kaldırıyorum canlar. Aynı kişi hep yazay bana babana üzülüyorsun. Bir tek hastan senin mi var? Aynı cümle bak hep aynı cümle başka ben onu engellerim başka hesap al, açay geleyim. E, ama kaşlarını hiç unutmayasın. Bak diyorum size bunu her zaman. Babama olaymışım hasta diye. Ama kaşlarımı boyatmayı, aldırmayı hiç unutmaymışım.
Ya şimdi bu videoyu dur- durduruyor ya, kaşlarına makyaj yapıyor. Masanın orada makyaj hali, e, şeylerini görmüyorsunuz ki.
Ben de diyorum ki beni Allah boyattı. Aha.
Baksanıza ah, bak, bak, ah, bir tanesini göstereyim.
Ah.
Bak ha burada makyaj aynasıyla şeysi hepsi içinde duruyor. Makyaj masa burada ya.
Yani.
Durdurmasının sebebi ha burada e, şey makyajımda akma var mı diye şey yapıyor yani.
Fondötenimi sürüyorum, fondötenimi.
He.
Öyle canlar. Ama ben bunu bak yapanlara da e, saygı duyarım. Herkes heveslediğini yapsın. Ama ben bana benim açımdan bana yanlış benim kızım benim kızım da öyle şeylere çok hevesli. Takma kipriği, takma tırnak bilmem ne. Kız uşağı işte. Heveslikli yani ben kendi benim uşağım yapmaz der miyim? Asla demem. Ama biz öyle demek ki görmedik. Bana çok şey geliyor. Bir tuhaf geliyor bana yani. Tuhaf geliyor bana. Ne bileyim.
Yo, kafanı takma.
Neyse ya, ne takacağım kafamı, hiç mi konuşmayacağım? Onu konuşuyorsun kafanı takma, bunu konuşuyorsun kafan. Bundan sonra çok konuşacağım ben burada, Allah nasip eder. Takacağım ağzıma bir motor. Dır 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 dır. Canlar ben gidiyorum, hepsini bıraktım.
Nereye gidiyor? Telefon almaya gidiyor.
Ben gidiyorum telefon alma. Aynen öyle.
Bana da alacağım mı?
Yok, kendi paramla alacağım. Sizlerin yardımıyla alacağım telefonumda. Sizler videomu izliyorsunuz. Ben de aynen sizlerin yardımı, desteklerinden alacağım. Hep beraber onu ödeyeceğiz. E, videolarımızı inşallah devam edeceğiz.
Bana pa-
Siz de bana destek olmak isterseniz canlar, videolarımızı beğenip kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olun. Kesinlikle paralı değil. Bazen yazarsınız bana Filiz, annem baban için katıl butonu yaz, yap. Ee, oradan işte I B A N'ını verip biz yüz lira elli lira işte gönlümüzde ne coşarsa biz teyzeye amcaya, onlar hasta yaşlı yollamak istiyoruz. Allah şimdiden söyleyeyim, hepinizden razı olsun.
şu
Öyle bir şeye hiç gerek yok. Siz sadece, ben bunu açık yürekle söylüyorum, benim videolarımı izleyin. Çevrenize söyleyin. Sadece ben emeğimin karşılığını almak isterim. Bunun dışında biz karı koca çalışıyoruz. Uşaklarımızın sağlığı var. E, yemeğimizi de yiyoruz, gezmemizi de geziyoruz, işimize de gidiyoruz, gücümüzü de yapıyoruz. Büyüklerimizin de her zaman yanındayız. Sizin desteğiniz bana benim videolarımı beğenip izlemek. Başka hiçbir şey kimseden talep etmiyorum. Bizim her şeyimiz var. Bizim her, her şey var.
çok kişi dedi.
Çok kişi dedi.
Çok kişi dedi bize bu katıl butonunu açın.
Çok kişi dedi.
Her YouTuber'de var bu. Herkes alıyor. Biz yani yolluyoruz, şey yapıyoruz. Biz bir emeğimizin karşısından.
Yok.
Biz yani e, kimse he, kimsenin e, rızkında gözümüz yok.
Ben kimseyi kandırarak parasını istemiyorum. Hiç kimseyi.
Biz emeğimizden yaptığımız hakkımız neyse onu alalım. Biz kimseden şunu bize alın. Aa, alın benim karıya bir telefon ya. Sokmayın benim masrafa. Yani bu şey, onu bile demiyoruz.
Asla. Bak annemin mesela ben oradayken.
Yani çünkü biz emeğimizden, hakkımızdan aldığımızı ya yarın öbür gün basit örnek olarak diyeyim.
Bir saniye.
Benim çocuğun telefonu kayboldu. Çocuk unuttu onu bir yerde. Gittik oraya, yoktu orada.
Bu videoyu da kesin iki tane yapacağız. İkiye böleceğiz.
Telefon yoktu orada. Kimlere ne söylediysek, ne yaptıysak bir ilerleme şey yapamadık. Hanıma e, gel, e, eve geldik. Hanıma söyledik ki can sağlığı. E, hanım da dedi ki ben duram, hani duramam dedi, dayanamam dedi. Bulamazsak kesinlikle pazartesine kadar çocuğa telefon alacağız o zaman dedi. Dedim ben de şey yapmam dedim. Bulamazsak çıkmasa ortaya dedim abi önümüzdeki e, e, üç beş gün içinde gider alırız bir tane dedim. Ama dedim Biz o telefonu haram paylayla almadık. Kimsenin hakkıyla almadık. Emekle aldık. Hakkımızdan birinin hakkından o telefonda hakkı varsa, birinin hakkıyla, rızkıyla bu telefon elimize geçtiyse Allah daha da karşımıza çıkarmasın. Ya Rabbi şükür çıktı telefon.
Hı hı. Vermez sağlık.
Ya Rabbi şükür telefon ortaya çıktı. Haramdan almadık. Emeğimizden, şeyimizden aldık. Ya Rabbi şükür de telefon gene ortaya çıktı.
Erdoğan sana şimdi sen, sen birine para yollaysın.
Evet.
Veyahut sokakta gördüğün birini, bir yaşlı bir teyze, bunu yapmadın mı sen hiç?
Evet.
Kaç kere yaptın.
Evet.
Verdin eline elli lira, yüz lira, on lira her neyse. Bu haram mı oluyor?
Tamam. Hayır.
Benim anneme babama yollanılan para da asla bu şimdi yanlış, yanlış bana göre. Haram değil.
Ya anlamadım beni ben ama o anlamda demiyorum.
Bir saniye ama. E tam ben hiç konuşmuyorum o zaman.
Hatun o anlamda demedim. Şimdi tamam.
O anlamda dedin, o anlamda.
Hayır.
Tamam.
Bak ben diyorum ki bizim gücümüz almaya var. Bizim gücümüz bunu yapma var. Ben kimsenin, tamam mı? Kimsenin yardımıyla bir şey yapmak istemiyorum. Ben ya
O yardım değil ki Erdoğan, bu yardım kanalı değil ki.
iş yok da basit örnek olarak yani ha ben de onu diyorum ben de.
Biz kendimiz isteme istemiyoruz. Biz istemiyoruz ama yardım değil.
Hani ama
O görmüyor musun Aksaraylıları? Paket aça, para ala, ev yaptıra.
ya ben ben de onu diyorum işte.
On... Tamam da haram mı?
Bak
İyili haram yemeli. Yollamasınlar o zaman.
anlamıyorsun ama bak ben e, şey haramına şeysine şey yapmayırım.
Ay bu hiç anlamıyorum. Abile diye sinir oluyorum.
Ben o telefonda kaybettiğimizde haram dedim. Tamam, birisi sana gönlü, gönlünden bir yardım yaptıysa bu haram değildir. Ben kalkıp da sokakta birine gör, gördüm de ben ona kalkıp da cebimden bir para verdiysem yemek alabilsin diye, ihtiyacını görebilsin diye o haram değildir. Ben ama diyorum ki bizim kimsenin şeysine ihtiyacımız yok, hediyesine de ihtiyacımız yok. Bize bir e, şeysi dokunuyorsa bu videolarımızı izlerseler hakkımızın, emeğimizin karşılığını veriyorlar.
İşte o zaman şeyi eklem oraya.
Ha.
O zaman yanlış anlaşılıyor.
Ama insanlar var. Bunu da söyleyeyim de daha e, bir şey dedim.
Yok ben daha konuşmuyorum, tamam.
İnsanlar var. İma ederek konuşuyorlar, ima ediyorlar. Yok şöyleydi, şöyleydi. Şey yapacağım da ama şey, ama şöyle kendilerini açındırtarak yardım etmeye karşılarında yine e, hani e, nasıl diyeyim alt hani al, ya, bir başka şekilde kendilerini acındırıp ha bunlar bana yardım ederse hadi ben böyle şey yaparsam o düşünceyle Hani dedin ya o ama he
İşte o kabul olmaz. Kendini olduğundan düşük gösterip de karşı tarafı kandırı da ondan bir maddiyat talep ediysen işte o yardım değil, o sana haramdır.
işte yardım etme diyor ama konuştuklarına şeysiyle her şeyi oraya getirtiyor. Ne yapıyorsun?
Şunu kapatabilir bilir miyim?
Kapat hatun.
Çünkü atamayacağız onu.
Her şeyle işi oraya götürüyorlar. Bu da yani bende de bir şeyimde var. Ben sevmiyorum. Ha bak çok samimi arkadaşın yolladı sana bilmem şu bak benim gönlümden geçti dedi. Sevdi şey yaptı sana yolladıydı bir şey. Ama ondan sonra he yolladıydı bir şey.
Dilek. E benim doğum günümde yolladı bana kahve makinesi, bizim Dilek.
Ya işte yolla ha işte he yani ben şey yapmadım ama andım da.
Onda ne var? Onu bile istemiyor bak. Onu bile istemiyor yani.
Onu bile hani Allah razı olsun bak hiç şeyim yok yani konuşuyorduk şey yaptık teşekkür de ettik.
Ama çok yanlış düşünüyorsun. O kadar da değil. Erdoğan'ın bir huyu var.
Ama dedim ki bak sana he,
Erdoğan bir saniye ben de konuşayım. Erdoğan çok büyük minnetsiz. Erdoğan bak ben videoda diyorum ama bu da bu da iyi değil. Benim arkadaşım bana doğum günümde yollamayacak da ne zaman yollayacak bana, ben de yollarım.
tamam ben de zaten şey yapmadım.
Ama ona bile rahatsızsın. Erdoğan neye kapılıyor biliyor musun? Yani ben burada e, evime bakamayırım mı da başkası bana yolluyor. Onunla kim dile gibisinden bakay bu duruma. Daha değişik düşünüyor ak, fi, a, erkek aklından bile. Hediyeleşmek bir kere sünnettir. Bu bir.
Tamam ben ona
İkincisi ben her zaman diyorum. Mesela benim annemin yanına da gittiler. Mesela Fatma abla o kendini biliyordur. Benim annemin eline kendi verdi. elli lira veren oldu, yüz euro veren oldu, hiç vermeyen oldu. Bak ben bana da yazan oldu çok ki Filiz sana yollayayım, sen annene ver. Beni hiç ilgilendirmez. Ben kabul etmedim hiçbir zaman. Sadece bir arkadaşım Nurhan, ona da buradan çok teşekkür ederim. O kendini biliyor. Ondan aldım, gittim anneme verdim. Allah bin kere razı olsun. Ee, ama onun dışında o, o da başka bir şekilde yani şimdi açmayayım onu burada. Sizler de tanıyorsunuz. Onun dışında hep dedim ki git kendim, kendiniz verin. Anneme gideceğiz. Yaşlı kocaman koca karım. Hediyesini mi vereceğiz? Gidin kendi çömber mi olur? Bir kilo mandalina mı olur? Gidin kendiniz verin. Mesela ben size örnek veriyorum. Ben asla o katıl butonundan yana değilim ama oraya da gönderilen paralar asla haram değil.
aynen.
Haram şöyle, ben derim ki benim hiçbir şeyim yok.
Çünkü insan
Evim yok. Anneme gidemiyorum, babama gidemiyorum, kardeşime gidemiyorum. Kirada duruyorum, arabam yok. Çok zor durumdayım. Ama var bunlar benim. Dersem de siz bana yollarsanız bunu Allah bana da yedimez, yolladığınızda da yedimez.
çıkar.
Çıkar çıkarsın da kim alıyorsa. Çıkarsın da. Ama ben size diyorum benim borcum var.
Yani
Evet bu bir gerçek. Herkes de biliyor. Borcum var. Türkiye'den ev aldım. Kendi evimi aldım. Ee, Erdoğan'ın maaşı çok çok büyük bir maaş değil. Ben yeni iki saatlik işim benim bakkaldan iki kilo eti zorla alayım. Örnek veriyorum size. Benim desteğim yok.
Ha buradan alırım bir gelir, onu da anca bilet almaya kavuşturuyorum, görüyorsunuz. Ben niye çırpınıyorum? Sizin niye diyorum size ki sizin e, desteklerinizle gidiyorum diye. Benim bilet almama, orada cebime, anneme, babama harçlığıma çok yardım ediyor bu videolar. Ama desem size ki benim huyum yok, iyi iyi ağlasam Allah'ıma çok şükür bizim her şeyimiz var.
Kabul etmem de yani.
Ama az, ama az ama çok. Altınımda azıcık var, evimde var. Ben her zaman derim gidiyor bizi sürüyor, Allah kaza bela vermesin. Arabamız da var, işimiz de var. Benim servetim, benim çocuklarım. Benim kimseden asla bir talebim olmadı, olamazdı.
Nereden nereye geldik değil mi?
Yani konu açıldı. Bundan yıllar önce, iki sene önce bunu ben yaşadım. Benim ablama yapılacak olan bir kendi isteğinden bir yardım dolayısıyla. E onları biz hala saklıyoruz. Bunu da her zaman konu açılındı.
Ha, başlangıç zamanlarda evet.
Evet. Tuttular topu benim üstüme attılar. Bilenler bu kanalda da biliyorlar. Sonra tuttular canlı yayınları açtılar. Sonra bilmem neler yaptılar. E, tuttular benim üstüme attılar onu hiç sussuzken ama ne oldu? Kendi bombaları kendi ellerinde patladı.
Ne yaptık? Ben de orada da açık, açıklama yaptım.
Hala Erdoğan'ın duruyor yani.
Biz izlemedik hiçbir zaman da şey diyor. Her şeylerde duruyor.
Ha.
Gizlemedik de her şeylerde duruyor. Yani o sebepten dolayı da diyorum yani biz şimdi
Aynen öyle. Ha sevdim o insanları, çok sevdim. Bu bir gerçek yani.
ha bak orada da bak orada da oraya geliyorum.
Sevdim.
Hani dedin ya, konuşmalarıyla, sana ilgisiyle, şeysiyle seninle kendilerini sevdirdiler. Kimi insanlar kimi insanlar bunu beceriyor.
Hala da seviyorum yani.
Ama bana öyle insanlar lazım değil.
E artık bu saatten sonra değil.
Bana yüreği temiz insanlar lazım.
Herkes kendine baksın.
Bana benimden faydası, bundan faydam var bana da ben bundan muhatap oluyorum diye olan insanlarla bana e, şeysi olmasın.
O konular kapandılar.
Hani benimle de e, fazla şeye de girmesinler. Çünkü ben kimseden çıkar aramayırım, kimseden de şey aramayırım.
Gene durdurmak zorundayım bunu çok. Dakikası fazla oldu mu canlar? Zeynep'in telefonundan benimkine atılmayın. Buyur devam edebilirsin.
Dava o. Yani kimsenin kimse şey, yani konu nereden başladık, nereye geldik?
Yani katıl butonundan, Instagram'dan da yazmışlar bana akşam Filiz katıl butonu açar mısın lütfen diye. İşte ya da hesap numaranı ver. Ben böyle şeyleri ben versem size Erdoğan asla kabul etmez.
Ben kabul etmiyorum. Yani e, şeyim yok.
Benim tek isteğim videolarımı izleyin, o kadar.
Bizim o yani biz o amaçtan açtık. Ha çok şeyler var. Yani e, insanlar var. Yani beş yüz bin.
Ha bak başıma bir şey gelir. Dur şimdi onu da söyle.
He.
Başıma bir şey gelir. Allah korusun. Elimde olmaz. Bir sağlık sıkıntısı olur. Allah korusun. En sevdiğim, ben buraya kendim çıkarım. Ben hiç utanmam. Kendim çıkarım. Biliyorum çünkü nasıl insanlar olduğunuzu ben yazma şeklinizden anlarım. Derim size ki, aa benim kağıtım kürüm. Ben daha işin içinden çıkamayırım. Lütfen bana yardım edin.
Derim. Ama şu anlık Rabbime çok şükürler olsun. Allah olmayanlara da versin. Affedersiniz bilmem ne gibi çalışıyoruz. Bunun gibi de yaşarız derler ya. Ha yoruluyoruz mu? Herkes yoruluyor. Yorulmadan kimse ekmek kazanmıyor. Ama kimseye maddi yönden ihtiyacımız yok. Biz sadece bu verdiğimiz emeğin karşılığını alıyoruz. O kadar.
Ha, biz emekçi, e, emekçiyiz derler ya.
Ha.
Kimileri de var diyelim.
Ha burada devletten adam oturuyor, akşama kadar oturuyor, akşama kadar oturuyor, devletten geçiniyor.
Onu diyecektim.
Senden benden güzel geçiniyor. Biz daha bir euro yemedik, bir euro. Ha bu Erdoğan var ya, bu Erdoğan. Bu hastayken bile işe giden insandır. Yapmaz yani. Bak krank, Erdoğan krank yaptıysa demek ki hiç daha çıkışamıyor işin içinden. Çok hasta. Yapmaz. Ben derim ona mesela Erdoğan bundan yıllar önce, şimdi daha karışmayırım gerçi de, Erdoğan bak çok hastasın, krank yap. Yok ben gideyim de yapamazsam geri gelirim. Ben gideyim de abone olursa geri gelirim. İş arkadaşları da izliyorlar. Yüzde yüz izliyorlar. Bir tane iki tane de olsa. Onlar da bilirler. Erdoğan'ın işi, bak benim yok ama Erdoğan'ın işi hainliği asla yok. Asla. Yani bir ha bunu açacak mı? Hiç demez ki ben bunu açarsam deliyim bunu buradan da zor açılıyor. Ya buradan deliyim alayım içindekini demez. İlla bunu düzgün şekilde yapacak. Kimsenin Erdoğan abi kadarcık hakkını yemez. Abi kadarcık. Asla da gözü olmaz. Bak benim gene olur ama bunun olmaz. Bunun için konuşan var ya, kim olursa olsun, isterse ben olayım, kardeşim olsun, anam olsun, babam olsun. Vallahi Allah ondan çıkarır bak. Erdoğan öyle bir insan.
Çok fena diyor.
Ama sinirine de bastın mı var ya, bittin. Daha kurtulamazsın, bittin. Dersin ki esekten ula abi Erdoğan mıdır? Kurtulamazsın ondan da. Ama Erdoğan çok büyük sabırlıdır. Gittiği yere kadar.
Yok, sabrı da Erdoğan'ın da sabrı daha kalmadı.
Bitti mi çok kişiye kalmadı.
Sağ olsun.
Sabrını da tükettire. Ben gene diyorum ona ses etme.
Sağ olsun sabrımda kalmadı.
Ben ses etme diyorum.
Çoğu, e, çoğu insanların da çoğu insanlarda sabrımı çok zorladılar, çok zorladılar. Patlayacağım dedim, yeter artık dedim. Bir kelime daha yanımdakinin şeysiyle duruyorum. Yoksa çok insanlar var. Hani son kelimeyi, son kelimeyi baştan söyleyecektim ama neyse.
Sana Allah vermiyor mi? Boş ver. Boş ver, hiç açma. Burada açma onları, açma. Açma açma, boş.
Daha şey yapmıyorum. Hani çok insanlar da bunu istiyor ama diyorum gene Allah'ın yolunda diyoruz.
Olsun. Rabbim de bana başka yerden verir.
Biri, biri bir şey oldu.
Olsun.
Daha geçen ha burada komşulardan birisi dedi gel de gel de geldim. Ha burada geçen e, gittim, yardımcı oldum onlara da. Hani birisi diyor ki şunu, birisi diyor ki bunda yardımcı olabiliriz. Yardım ola, edebiliyorsam ediyorum ama ben kimseden bir e, şey beklentim yok, kimseden bir şeyim yok. Yardım edebiliyorsak Allah yolundan ediyoruz. Başka şey yok yani biz Gel, biz ne yap, ne yolundayız biz ya?
Yok, kendi yolumdayım.
Yani çok şükür. Yani yolumuzdayız. Allah yolunda hayırlısı, her şeyin hayırlısının yolundayız.
Kendi yolumdayım. Varsa yerim, yoksa yok. O kadar. Kimseden bir beklentim yok. Çok lüksü ben asla seven birisi değilim. Her zaman beni görüyorsunuz. Erdoğan, Erdoğan sever. Bu benden.
Lüksü seven biri olsaydın günde on defa evin içinde dolaşırdın. Bunu bugün aldım, bunu geçen aldım, şunu aldım.
Dün de birisi yazmış bana. Fatma Aslan annem yazdı ona galiba. Evet, Fatma Aslan annem yazdı. Fatma annelerimi de buradan çok çok öpüyorum. Yazmış ki senin de evin inşaatı bitmedi gitti. Yazmış. Ee, Zorvan gittiyse izlemem. Belki senin bir çuval paran var. Ben bugün bir tarafa alırım. Yarın bir tarafa alırım. Benim karnım hiç ağrımıyor. Senin niye bu kadar karnın ağrıdı? Kimsin? Hiçbir bana yazmayan bir takipçisin sen.
Ya o e,
Dolabı görünce demek antenlerin attı demek ki. Kız pa pahalı değil, pahalı değil.
a,
Sağda alırım.
a, anlamayasın. Bunu yazanlar, ben diyorum bunu yazanlar ye, e, kimileri tamam bak kimileri ya orada
Tanıdık. Tanıdık. Uuu, dur dur dakikası geçti.
kimileri var ki çekemeyenler burada, ha bu çevrede, ha bu çevrede çekemeyenler, tamam mı? Veya Türkiye'de çekemeyenler ama yüzüne baktığında, konuştuğunda var, böyle insan var, kusura bakmasın kimse, benim herkese saygım var ama böyle insanlardan var.
Hı.
Hani herkes de biliyor bunu. Yüzünle gülüyor, cana yakın davranıyor sana, şey yapıyor ama ondan sonra şey, hani kimse, herkes öyle demiyorum ama böyle insanlar var.
E bana ne yapar? Bana bir şey yapar mı?
Ya bir şeysi sana bir şeysi olan olmuyor ki.
E ba o bitti o kadar.
Hani bunu bunu diyelim yüz tane yabancı insandan belki üç beş tanesi hani biraz eğleneyim muhabbetinden yapar. Ama bu devamlı olan bir şeyse, bunu her zaman da yeni e, şey isimlense, bu seni kafaya takan birisi, çekemeyen birisi devamlı seninle uğraşıyor. Bunun başka şeysi yok. Ben de kendime hani kafa yorgunluğu yapıp da, tamam mı, kalkıp da I P numarasına kadar belirli yerler var. Yani I P numarasına kadar, şeysine kadar ya he araştır, araştırırım, çıkarırım, söylerim ama ama şey yapmayırım işte.
Baba. Git yeter orada şey yapıyor, I P numarası. Uyu bir saat fazla uyuk.
Yani ya, o uğraşa girmiyorum. Hani kalkıp da rezil rüsva etmek istemiyorum ama bir günü diyorum ya.
Filiz Karabela niye gelmiyor? Karabela mıydı? Filiz Kabadayı.
Ya diyorum ya.
Filiz Kabadayı.
He.
Niye gelmiyorsun? Anlaşıldı nereden geldin çünkü.
Şimdi diyor, şimdi diyorum ya hani ona benzer insanlar bak, ona benzer insanlar kendilerini şey yaptı.
Ha. Ya. Kendi tuzağına kendin düştün.
Şimdi ondan dolayı diyorum ya,
İsim verdin.
Bitti.
Bunlar, bunlar hani e, belirli insanlar. Hani ben bunları kalkıp e, açıklarım, şeyine kadar girerim. Ondan sonra sen benim adımı niye açıkladın? Seni mahkeme vereceğim. E ben de söyleyeceğim senin yazdıklarını. Her bana ters gidenlerin bir e, şeysi var telefona bile. Resmini çekiyorsun, dosyanda duruyor.
Ben öyle insanlara da kusura bakma, tükürük atmıyorum ben.
Hanımına telefonu boz. Hanımın telefonu bozuldu diye içindekiler bozulmadı. Hiçbir zaman da onlar silinmeyecek. Telefonları biz atmıyoruz, bozulan telefonları. Güncellenme yapıyoruz, yeni telefona her şeyi aktarıyoruz. Veya bilgisayara aktarıyoruz. Her şeyler duruyor. Çok kaşınanlar bir günü giderim avukatıma, derim ki ben çok rahatsız oluyorum artık da e, si, hani sinirlerim taşmıyor bunu. Şunlarla biraz sen ilgilenirim, bitti.
He, o kadar zamanım var yani.
Yani diyorum ya bir günü ya bir günü bir günü o si, e, sinirime gelecek.
Ha onda kimdi ki onlara için gideceksin avukata? Ya yadır Allah'ını seversen. Ee, bak Filiz Kabadayı kendi isim verdi burada. Bir şahsın ismini verdi. Ben de dedim ki sen ha öyle mi dedim. Bak daha gelmiyor. Ya gel yaz, yazsan ne olur.
Ya, ya ben yapan ya.
Ben zaten o kadar umursasam ben umursayım. Ha bak ben her zaman derim. Sen yazaysın. Bana gün doğay. Bana da bir video çıkar. Ben de açıklama yaparım. Sen kimsin ki ben senin için üzüleceğim? Kabadayı. İsme bak ismi. Kabadayı. Yani Filiz Kabadayı.
Ben
Yani beni örnek verdi.
sen kabadayısın.
Aynen öyleyim.
Agalık taslanıyorsun orada.
Öyle, öyle gör beni işte.
O şekilde sana bak sana özenerek bu ismi yazdı.
He. Gözün yemedi beni değil mi? Yazıklar olsun.
Seni kabadayı yaptı.
Yazsın. Yapsın yapsın.
Hani şey bir dahakisi yazacak belki Filiz Sultan. Vay Sultan. Nasılsın sultanım? <laughs>
Oo. Canlar biz gidelim haydi.
Neyse hatun kaçıncı video oldu?
Bu, bu video ikiye bölecek.
Gideceğiz.
Belki üçe bölecek.
İki mi?
Ben bilmiyorum.
Belki dörde mi?
Ha bu geldi bak ne güzel oldu.
Kaç? Kapatıyor açıyor, kapatıyor açıyor.
Bundan sonra ben nasıl sohbet videolarım. Bir tek başıma.
Ha, kapatıyor açıyor, kapatıyor açıyor.
Ama bakalım da atabilecek bunları acaba?
Ha, bu telefondan atarız.
Nasıl olacak?
Ya yalvarırım ben. Sen telefonu yaptı, yapama, yaptığını senin kızının telefonu yapamaz mı yani?
Ben ne bileyim anneciğim kullanıcı.
He.
Peki yeni telefonuma atarım.
Artık.
Hadi ben gideyim telefon olmaya canlar. Kendinize çok iyi bakın.
Uuu, gerçekten de telefon alacak.
Allah'a emanet olun. Çok heyecanlandım. Eski alacağım kullanılmış.
He.
E, video çeksin yeter. Ebirini almasam da olur. Yeter bana.
Uy.
Kendinize çok iyi bakın canlar. Ha burada da aşağı kaydıkça kaydım düştüm. Kupa attım oradan aşağı.
Ha ben kaysam tamam abi ekrana girmeye çalışıyorum diye ama gene de ama ama giremiyorum gene de ke, e, gene de giremiyorum ya, olmuyor.
Ha sen daha kısa oluyorsun. Sen niye kayarsın? Uy uy uy. E kız sanki deprem oldu. Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz küçük kaldım ekrana.
Haydi hoşça kalın canlar. Azıcık da aşağı gel de çekeyim bir tane ekran resmi.
Şöyle.
Yok bunu da çekemiyorum.
Ha, çekebiliyorsun bak.
Hı, çektim.
Gülsene Erdoğan.
E, ciddi havale diyorum.
Ha bunu kamera arkası yapacağım. Gül.
Hı.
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 İyi.
Hı.
Gül bakayım.
Zorla gülüyorum, dur. Oy. Tamam ha. Kapat ha. Kapat ha. Abone olmayı unutmayın ha.
Kapatayım. Burayı keseceğim.
Kes. Ekle oraya.
Tamam.
Oradan oraya ekle. Nereye kesecektin?
O dibi tarafını da.
Ya kes tamam.
Tamam hadi.
Hadi.